Merhaba değerli dostlar. Aloe vera bitkisi e, müthiş bir bitki. Yaprakları çok e, faydalı ve cilt sağlığında kullanılıyor. Ayrıca birçok farklı faydası da mevcut. Aloe vera bitkisi arkadaşlar Afrika kökenli sukulent türü bir bitki. İşte gördüğünüz gibi hem saksıda yetiştirebileceğimiz gibi rahatlıkla balkonda, bahçemizde şu şekilde bir dalını alıp toprağa e, gömmek ve toprakla buluşturduktan sonra az sulamayla e, çok verimli bir bitki elde edebiliriz. Bitkiler belli büyüklüğe geldikten sonra yaprakları alınır ve bu yaprakları ortadan ikiye bölündüğünde içerisinde jel kıvamında bir yapı var. Şeffaf renkli. İşte cilt sağlığı için müthiş faydalı olan e, bu jelin kullanımını şimdi sizlere anlatacağız. E, dediğimiz gibi Afrika kökenli bir bitki ve bu bitki e, bir sukulent türü kalın yapraklarıyla tanıyabiliriz aloe vera bitkisini arkadaşlar. Ve aloe vera bitkisi içerisinde bulunan bu jel yüzde doksan altı su olmasına karşın yine su bazlı enzimler, aynı zamanda mineraller, amino asitler, çeşitli vitaminler, yine allantoin denen bir maddeyle birlikte birçok faydalı şifalı madde barındırıyor. Bu yönüyle aloe vera gerçekten çok besleyici cilt bakımı için, aynı zamanda şifa kaynağı olan bir bitki. Özellikle arkadaşlar ciltte bulunan ölü derileri ortadan kaldırmada çok etkili. Aynı zamanda akne, sivilce izleri, güneş yanıkları, koyu halkalar, yine ciltte meydana gelen çeşitli şekillerdeki yara, yanık, kesik gibi yara izlerini iyileştirmede müthiş etkili bu jelin kullanımı. Jeli e, yaprağı ikiye böldükten sonra direkt elimize veya işte cildin uygun yerine sürerek kullanabildiğimiz gibi aynı zamanda bir kaşık yardımıyla bu jeli çıkarabiliriz. Jel çıkarıldıktan sonra tek başına e, normal krem gibi kullanılabildiği gibi birçok farklı ürünle kombinasyonlar şeklinde de kullanılabilir. Özellikle e, salatalıkla birlikte çok farklı ve etkili bir yüz maskesi yapıldığı biliniyor. Buna bağlı olarak e, yine aloe vera kaynaklı içerikli birçok ticari ürün de mevcut. Sabunundan tutun kremine, parfümüne kadar e, bu ürünleri yine e, satın alıp kullanabiliriz. Oldukça faydalı bir bitki. Aloe vera jelini saçımız için de kullanabiliriz arkadaşlar. Saçın nemlenmesini ve saç köklerinin daha da rahatlayarak hava alıp gürleşmesini sağlamak, aynı zamanda cildi nemli tutmak için de aloe vera jelini kullanabiliriz. Aloe vera jelini dediğimiz gibi arkadaşlar sade saf olarak e, yaprağı ikiye böldüğümüz andan itibaren meydana çıktıktan sonra rahatlıkla kullanabiliriz.
Çok etkili bir cilt maskesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunu mutlaka tavsiye ediyoruz. Özellikle bayan arkadaşlarımızın kullanması gerekli. Ee, yaklaşık elli gram aloe vera jeli ki bu dört beş adet, hemen gösterelim. Şu büyüklükteki bir yaprağın jeli olabiliyor. Bunu bir e, kaba alıyoruz. Bir kaşık yardımıyla işte şu şekilde çıkarıyoruz. Daha sonra yarım salatalığı e, doğruyoruz. Bunun içerisine koyuyoruz ve bir adet sallama poşet e, yeşil çay arkadaşlar. Yeşil çayı da yine bunun içerisine koyup güzelce blenderdan geçirdikten sonra merhem e, veya krem kıvamına getiriyoruz ve bunu cildimize sürüyoruz. Cildimizi pırıl pırıl yapıyor. Bütün siyah noktaları, akneleri, sivilceleri ve o yüzümüzde bulunan e, olumsuz bütün sıkıntıları da ortadan kaldırıyor. Bu derece önemli bir e, bitki aloe vera jeli.